Ben de yenilmedim. Zorladım.
Bu galip. Sen de ismini yazdın. Sen de ismini yazdın. Sen de ismini
Ama çocuk benden çok
Evet, mahalli eski köy giysisiyle giyinmiş bacımızı buraya davet ediyoruz. Bizim hasretlerimizden bir tanesi ananevi geleneklerimizi yeni nesilden yeni nesile, eski nesilden aktarmaya çalışıyoruz. Çünkü biz Orta Asya'dan geleliden beri çok büyük törelerimizi kaybettik. Bu bacımızı birinci ilan ediyoruz. Önce şöyle protokol alalım sizi. Birinci ilan ediyoruz. Allah razı olsun, bizi kırmadı. Çok teşekkür ediyoruz. Kendisini Aytaç'ın verdiği hediye paketleriyle ödüllendiriyoruz. İnşallah seneye daha çok iştirakçımız olacak. Teşekkür ediyoruz bacım. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Evet, çıkarsanız Ahmet. Hadi şu pehlivanları çıkartalım.
Nerede o galibi nerede ya?
Sabit Başkanım, şimdi güreşler bitti mi? Açık artırmaya.
Selim Demir nerede? Selim Demir. Buradayım.
Evet, hazırlan.
Baksana. Baksana arkana.
Gelen söyle büyük boylar çıkacaktır. Şu başkana söyle.
Davul. Davul. Evet, yine Allah razı olsunlar.
Verdi.
İstanbul'dan Çorum Yağcılar Köyü iş adamları Sayın Metin Savaşkan, Tarkan Buztaş gelmişlerdir. Mehmet Savaşkan gelmişlerdir. Hoş geldiniz diyoruz efendim.
Abi 13-14 yaş grubun bu sonuçlanmıştır. Git anons etsin orada. Selami'ye ver onu. Selami Bey, 13-14 yaş grubu sonuçlandı abi, orada bak.
13, bir dakika enişte, bir dakika. Abi götürün. 13-14 yaş. 11-12 yaş, 9-10 yaş. Ha. Ne yapıyorsun? Öyle değil abi. En son yenilen üçüncü oluyor.
Cavit Karagöl, Cavit Karagöl, acele çadırın önünde bekliyoruz. Protokol çadırın önünde. Cavit Karagöl.
Yine niye çıkmadı?
Sinan abi, Sinan abi, ben mi yendim bu çocuğu, o mu yendi? Sen yendin. Şimdi korktum. Ama birincilikte ben geldim.
Cemil Menekşe çadırın önüne. Cemil Menekşe, Mustafa Bedir sizi arıyor çadırın önüne. Şurayı şöyle bir boşaltalım bir zahmet. Hüseyin, lütfen yarışmalara hakem heyetinden başkası karışmasın lütfen. Hüseyin abimiz, hakem heyetini bırakalım. Tamam Hüseyin abi, hassasiyetinizi anlıyoruz.
Hüseyin abi.
Ben 18'e girmedim daha.
Evet. Evet, yeni gelen misafirlerimiz var. Suluova Şeker Fabrikası Bölge Müdürü Sayın Hüseyin Tolga Beyefendi'yi görebilir miyiz efendim? Hüseyin Bey hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun. Evet, yine Kargı Esnaf Kefalet Kooperatif Başkanı Sayın Mehmet Helvacı. Hoş geldiniz efendim. Hoş, sağ olun. Kargı İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın Ali Kurnaz Beyefendi. Sayın Veysel Yıldız, Sayın İhsan Dağlı, Atatürk İlköğretim Müdürü Sayın Cahit Arpa aramızdadır. Hoş geldiniz efendim. Alkış, alkış çok az.
Bilal. Benim adamım.
Evet, Beykoz Büyük Birlik Partisi İlçe Yönetim Kurulu üyesi Sayın Ömer Tepeci de aramızdadır. Hoş geldiniz.
Ya ben puan almaktan
Sayın Komutanımız, hoş geldiniz.
Yendim mi yenildim mi? Yendim oğlum, kim yendi?
Şöyle çekilir misin? Şöyle çekilir. Allah korusun. Bu pelifan da abi. Allah korusun. Bir yerde yere çarptı. Ama kemiklerim yavaştır da sağlam olacak sonra bize lazım olacak.
Evet, kıymetli misafirlerimiz ve çok muhterem köylülerimiz. Güreşlerimizin son bölümü, yani büyükler bölümüne geçmeden önce sizlere geçen sene açık artırmamızın gene güreşlerin sonuna doğru yapmış olduğumuz derneklerimize ve organizemize katkı amacıyla yapmış olduğumuz açık artırmada açık artırmamızı kazanan Mesut Öztürk kardeşimizi, delikanlımızı buraya davet ediyoruz. Tabi bu senede gene katkılarını bekliyoruz. Gel bakalım delikanlı. Geçen sene açık artırmamız Mesut Öztürk bu delikanlıda kalmıştı. Açık artırmanın esprisini ve heyecanını biliyorsunuz. Şimdi yine derneklerimize ve organizemize katkı olması amacıyla bir açık artırma yapacağız. Burada uzaktan yakından gelen, iştirak eden bu şenliklerimizin ehemmiyetine ve bundan sonra da çok daha güçlü bir şekilde olmasını temin etmeye çalışan, bu konuda bize destek veren, bu anlayışta, bu kavrayışta olan sizlerin büyük küçük, kadın erkek demeden hepinizin katkılarını bekliyoruz. Bakınız bu görmüş olduğunuz masraflar, bu yapmış olduğunuz masraflar derneklerimizin sizlerin katkılarıyla, aidatlarıyla, bağışlarıyla yapmış olduğu birikimlerden kaynaklanmaktadır. Evet, geçen seneki açık artırmayı kazanan Mesut Öztürk kardeşimize soruyoruz. Derneğimize kaç para bağışlıyorsunuz?
50 milyon.
Duymadık. Duymadık.
50 milyon.
50 milyon lira. Evet, 50 milyon lirayı görelim. Evet.
Mesut Öztürk 50 milyon lira. Bu arada tabii saatimizi kuruyoruz. Saat çaldığı zaman en son parayı veren kim de saat çalmışsa bu koçu alıp götürüyor. Bu koçun değeri 50 milyon lira. En son saat çaldığında kimde kalmışsa koçu alıyor götürüyor. 50 milyon lirayı kazanıyor. Bundan sonra ben sözü Salih kardeşimize bırakıyorum ve saatimizi kuruyorum.
Evet Sabit Başkanım, saat kuruldu herhalde. Kurduk mu efendim saatimizi? Saatimizi bir kuralım. Sabit Başkanım. Evet, açık artırma başlıyor efendim. 50 milyonla genç kardeşimiz açık artırmayı başlattı. Evet efendim, açık artırmayı başlattı. Saatimizi kuralım. Çocuklar, çocuklar ortayı boşaltır mısınız lütfen?
Ali, Ali, Ali bakalım. Bu tarafa geç.
Evet. Açık artırmayı Bu ağırlık değil efendim. Bu koç açık artırması ayrı. Evet Sabit Başkanım, saati kurun efendim. Sabit Başkanım, isterseniz yaylanın öbür tarafında kurun da gelin. Efendim. Evet, 50 milyonu genç kardeşimiz. Evet, Sayın İsmail Kabakçı Başkanımıza teşekkür ederiz. Evet, Sayın Hüseyin Özcan, soyadımı alan değerli iş adamımız açık artırmaya katkıda bulunuyorlar. İsim alabilir miyim efendim? Siyat Kadıköy Şubesi. Evet. Evet, 50 milyon. Teşekkür ediyoruz abimize. Alkışlayalım.
İsim alabilir miyim efendim? Fevzi Dayı. Ankara'dan iş adamı Fehmi Güney'den 5 milyon efendim. Alkışlıyoruz. Alkışlayalım efendim. Ertuğrul Konukman Beyefendi 5 milyonla katıldılar efendim. Teşekkür ediyoruz. Alkışlayalım efendim.
İzmir Gömlekler Muhafaza Müdürü.
Evet. İsim alalım efendim. Abdullah Sayhan Beyefendi'den 5 milyona katılıyor efendim. Evet. Evet, biraz hızlandıralım. Saat çalmadan. Uluköy'ün muhtarından 10 dolar. Teşekkür ediyoruz. Alkışlayalım efendim kendilerine. Evet, büyük boy güreşçiler lütfen güreş alanına. Büyük boy güreşçiler. Evet.
Göletköy muhtarından 5 milyon.
Göletköy muhtarından 5 milyon. Evet, şöyle bir dolaşalım. Öbür baştan başla bu tarafa doğru. Evet efendim, isim? Evet, Göletköy Dernek Başkanı Sabit Başaran'dan 10 milyon. Teşekkür ediyoruz. Biraz alkışlar çok çığır. Esasında alkış bu işi coşturur. Alkış. Sanatçı için sahnede moral neyse, alkışın önemi neyse burada da o önemli efendim. İsim alabilir miyim? Davut Güney Beyefendi, Çorum Belediye Başkan Yardımcısı 50 Mart. Teşekkür ediyoruz efendim.
Sabit Başkan'dan 5 milyon.
Aldım. Tamam efendim. Tamam.
Evet. Şeyden dolaşalım. Mahalle şey arasından dolaşalım.
Mehmet Demir Beyefendi'den 5 milyon Göletköy'ü.
Kargı CHP ilçe başkanından 5 milyon.
Kargı Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanından 5 milyon. Sayın Milletvekilimiz
Mehmet Aykaç Bey'den. Mehmet Aykaç Bey'den.
Sayın Doktor Mehmet Aykaç Beyefendi'den bir miktar para. Demokrat Türkiye Partisi İl Başkanı Sayın eski Milletvekilimiz Adnan Türkoğlu'ndan bir miktar para. Teşekkür ediyoruz.
Sayın Milletvekilimizden.
Sayın Milletvekilimiz Hasan Çağlayan Beyefendi'den de bir miktar para. Mücahit Kamış Göletköy 5 milyon. Evet. Ferit Özüköy'ü muhtarından 5 milyon.
Şöyle dolaşalım gel böyle ha.
Hacı Veli Köyü muhtarından 1 milyon para.
Bir miktar para. Evet. Bir miktar mı? Evet gel.
Evet. Göletköy muhtarı verir de ben vermem mi diyor Çetmiköy muhtarı Sayın Davut Yemişli'den 5 milyon para, alkışlayalım efendim. Evet, Mecit dayıdan, Kazım dayıdan, Göletköy muhtarının babasından 5 milyon para, teşekkür ediyoruz efendim. Hüseyin Tolga Beyefendi'den bir miktar para alıyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Rakamını bilelim, rakamını. Kaç para olduğunu bilelim. Rakamını duyalım.
Evet, rakamlar. Evet, Osman Dağlı'yı göremiyoruz. Sayın değerli milletvekilimizden Mehmet Bey'den bir miktar daha ikinci defa para. Ha, Zülfikar Bey'den. Zülfikar Bey'den. Ateş Otomotiv sahibi Hamza Ateş 5 milyon. Teşekkür ediyoruz efendim.
Evet, Fazilet Partisi Kargı İlçe Başkanı Yusuf Gümüş.
Evet, Yusuf Gümüş, Fazilet Partisi Kargı İlçe Başkanı'ndan 100 dolar, alkışlayalım. Dereköy Muhtarı İlhan Bey'den 5 milyon. Teşekkür ediyoruz. Evet. Galiba yine de paralar biraz siyasetten gelecek galiba. Durum öyle görünüyor. Evet, biraz da öbür taraflara dolaşalım.
Gölet Köyü'nden Riyaz Özgölet'ten 5 milyon.
Evet, Göletköy, Riyaz Özgölet 5 milyon.
Evet, zil çalabilir.
Zil çalabilir, biraz acele edelim.
Koç almak isteyen.
Koçu almak isteyenler hızlı hareket etsin çünkü her an saate zili çalarsa koç onda kalacak. Evet. Hüseyin Meşe Göletköy'den 10 milyon, hızlanalım. Evet, Şükrü Yakup Coşkun amcamızdan 5 milyon Çetmiköy'ü. Satılmış Fıçıcı abimizden 1 milyon. Mecit Karagül'den 5 milyon. Yasin Zahireci'den 5 milyon.
Evet. Saat çalıyor.
Evet.
Saat çalıyor.
Evet. Göletköy'den Osman Özgölet'ten 5 milyon. Evet, Nazmi Zahireci'den bir miktar para.
Miktarını duyalım.
Hakkı Erkut'tan 5 milyon.